Çiftçilere hibe destekleri sürüyor. Samsun İl Tarım ve Orman Müdürlüğü öncülüğünde %75 hibe destekli tohumlar Bafra Ovası'nda çiftçilere dağıtıldı.
600 bin dekar alanda yem bitkisi üretimi yapıyoruz. 260 bin dekar alanda destek ödemesi yapıyoruz. Burada sorgulanması gereken şu, bütün alanlarımızın kayıt altına alınıp destekten faydalandırılması gerekir. Biz birim alandan üretimimizi artıracağız, gelirimizi sağlayacağız. Çiftçimizi de bu gelirle doğru orantılı olarak faydalandırmak isteyeceğiz.
Karpuzlu Mahallesi'nde bulunan Tarım Kredi Hizmet Binası'nda düzenlenen törende çeltik, ayçiçeği, silajlık mısır, yonca, dane soya, silajlık soya ve silajlık mısır tohumu 419 çiftçiye teslim edildi.
Biz her zaman dünyada kendi kendine yeten, tarımda kendi kendini besleyen 7 ülkeden biri olarak tanıttık. Ancak nüfusumuz son dönemde arttı. 82 milyon insanı beslemek zorundayız. 40 ile 50 milyon arasında turist geliyor ülkemize. Onları da beslemek zorundayız. Ve yaptığımız faaliyetten, tarımsal faaliyetten para kazanmak zorundayız. İhracat yapmak zorundayız. Dolayısıyla mevcut elimizdeki topraktan en verimli, etkin şekilde yararlanarak birim başına verimimizi arttırmak zorundayız. Kazancımızı yükseltmek zorundayız. Bu tür projeler bunları bize veriyor.
Konuşmaların ardından tohumlar çiftçilere teslim edildi.